Evet arkadaşlar, başka bir soruyla karşınızdayız. Fx parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. Arkadaşlar bizden x artı bir bölü iki x birden küçük bir x birden küçük değerler için bunu kullanın diyor. X bir, bir, bire eşit ve üçte üçe eşit küçük eşit ise bunu kullanın. X sıfırdan büyük ise bunu kullanın demiş. E arkadaşlar ilk önce bizden neyi soruyor? F biri bulun. F bir. F bir burada buraya mı yazacağız? Buraya mı yazacağız? Tabii ki de bir bire eşit olduğu zaman x buraya yazacağız. beş. F bir eşittir ne arkadaşlar? F birin değeri burada yerine yazarsa bir artı dörtten bir artı dörtten beş çıkacaktır. Şimdi geleceğiz beş. beş arkadaşlar burada, burada x beş alınacak. X'i beş alacağız. X'i burada beş alırken hangisini kullanacağız? X sıfırdan büyük değerler için burayı kullanacağız. Yani beşin karesi yirmi beş. Eksi sekiz, eksi yirmi sekizden x beş için diyek. beşin karesi eksi yirmi sekiz, böyle adım adım gideceksiniz ve ne çıkacak? Eksi üç. Şimdi x eşittir eksi üç için bir değer bulacaksınız arkadaşlar. X eşittir eksi üç için bir değer bulacaksınız. X eksi üç yazı nerede yazabiliriz arkadaşlar? X şuraya yazarsak, e, birinci denklemde yerine yazarsak x artı bir bölü iki yerine x gördüğümüz yere eksi üç yazarsak eksi üç artı bir bölü ikiden eksi iki bölü ikiden sonucumuz ne olacaktır? Eksi bir olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceksiniz. üç adım arkadaşlar. üç tane f olduğu için üç adımda bu soruyu götürüyorsunuz. Evet arkadaşlar. üç adım olduğu için bunu üç adımda götürüp sonucu ilk önce beş yazdık arkadaşlar. F bir x bire eşit olduğu değer bu. bir artı dört beş oldu arkadaşlar. Ardından beşi nerede yazacaksınız? X büyüktür sıfır için yazacaksınız. beşin karesi yirmi beş eksi yirmi sekizden eksi üç çıktı ifademiz. X eksi üç için şurayı kullanacaksınız. Eksi üç bir bölü ikiden ne çıktı sonuç? Eksi bir çıktı arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.